Osmanlı İmparatorluğu'nun denizcilik tarihine dair sıkça sorulan sorulardan biri, Osmanlı'nın kendi donanması var mıydı şeklindedir. Bu soru, imparatorluğun uzun süre boyunca nasıl bir deniz gücü oluşturduğuna, bu gücün evrimine, teknolojik ve ekonomik altyapısına, stratejik tercihlerin ardındaki nedenlere ve Avrupa'daki diğer deniz devletleriyle rekabet gücüne dair tartışmaları beraberinde getirir. Profesör Doktor Emrah Safa Gürkan, bu soruya ilişkin konuşmasında Osmanlı donanmasının klasik anlamda modern bir deniz kuvveti olmadığını, daha çok korsanlar birliği özelliği taşıyan, küçük kadırgalar ve kıyı topçu gemileri gibi unsurlardan oluşan bir yapının söz konusu olduğunu belirtir. Ancak bu yapı, döneminin koşullarına göre işlevsel ve belirli bir stratejik amaca hizmet edebilmiş. Coğrafi, ekonomik, kültürel ve idari unsurların etkisiyle şekillenmiş bir denizcilik sistemi olarak değerlendirilebilir. Osmanlı donanmasının tarihsel evrimi ve yapısı. Erken dönem ve Korsanlar Birliği modeli. Osmanlı'nın denizcilik tarihine baktığımızda erken dönemlerde donanmanın temel bileşenleri arasında kadırga tipi küçük gemilerin öne çıktığını görüyoruz. Bu gemiler uzun ömürlü değillerdi. Sık sık onarıma, yenilemeye ihtiyaç duyuluyordu. Emrah Safa Gürkan, on altıncı yüzyıl için bahsettiği Korsanlar Birliği ifadesiyle Osmanlı deniz gücünün esas olarak deniz ticaret yollarını kesmek, düşman kuvvetlerini saptırmak ve bölgesel üstünlük sağlamak amacıyla kullanılan esnek ve ekonomik bir yapıya işaret eder. Bu yapı, Avrupa'daki büyük deniz imparatorluklarıyla kıyaslandığında sınırlı sayıda, daha çok kıyı savunması ve yerel kontrol açısından önemliydi. on yedinci yüzyıldan sonraki değişim süreçleri. Osmanlı donanması, on yedinci yüzyıldan itibaren teknoloji ve strateji alanında yaşanan değişimler karşısında giderek gerileme sürecine girmiştir. Avrupa'da denizcilik teknolojisinin hızla geliştiği, Kalyon ve sonrasında Gem of the Line gibi büyük ve okyanus aşırı güce sahip gemilerin ortaya çıktığı bir dönemde, teknolojik ve ekonomik faktörler, teknolojik yeniliklerin takibi ve uyum sağlama zorluğu. Osmanlı İmparatorluğu, zaman zaman yeni teknolojik gelişmeleri takip edebilmiş olsa da, bu yenilikleri sürekli ve uzun süreli uygulamaya koyma konusunda çeşitli zorluklarla karşılaşmıştır. Özellikle barut teknolojisinin yayılması, tüfek ve top gibi silahların denizcilikte de kullanılmaya başlanması, Avrupa'daki denizcilik teknolojisi gelişmelerinin aksine Osmanlı'da daha sınırlı kalmıştır.
Gürkan, teknolojik olarak beş on yıl önde kalmanın zorluğunu vurgular. Çünkü teknoloji hızla kopyalanır, rekabet ortamında uzun süre ayakta kalmak için sürekli büyük yatırımlar yapmak gerekir. Osmanlı'nın mevcut ekonomik yapısı bu tür yatırımları sürdürülebilir kılacak düzeyde gelişmemiştir. Ekonomik altyapı ve finansal kısıtlamalar. Osmanlı Devleti'nin ekonomik yapısı büyük ölçüde tarıma dayalı, yerel üretime ve ilkel piyasa ilişkilerine bağlıydı. Avrupa'da kapitalizmin temelleri atılırken Osmanlı ekonomisinde sanayileşme, ticaret ve finansal sistemler yeterince gelişememiştir. Özellikle denizcilik gibi yüksek maliyet gerektiren alanlarda devletin parasal imkanları kısıtlı olduğu için donanmanın modernizasyonu ve genişletilmesi mümkün olmamıştır. Avrupa devletleri küresel ticaret ağlarını ve kolonileşme politikalarını hayata geçirirken Osmanlı'nın bu alanda rekabet edebilecek kaynakları bulunmamıştır. Böylece büyük deniz imparatorluklarıyla kıyaslandığında Osmanlı donanması daha çok yerel savunmaya odaklanmıştır. Ekonomik dinamiklerin toplumsal yapıya yansımaları. Ekonomik alanda yaşanan bu yetersizlik, toplumsal yapıyı ve devlet yönetimini de etkilemiştir. Avrupa'da gelişen kapitalist sistem, yeni bir burjuva sınıfının ortaya çıkmasına ve devletin finansal kaynaklarını artırmasına katkıda bulunurken, Osmanlı'da geleneksel feodal ilişkiler, devşirme sistemi ve yerel yöneticilerin ayan kontrolü ekonomik dinamikleri kısıtlamıştır. Devlet, sermaye birikimini denizcilik gibi alanlara yönlendirebilmekte zorlanmış. Bu durum, hem askeri hem de ekonomik rekabette Osmanlı'yı dezavantajlı hale getirmiştir. Stratejik ve coğrafi faktörler. Coğrafi konumun getirdiği avantaj ve dezavantajlar. Osmanlı İmparatorluğu coğrafi olarak hem Avrupa hem Asya ile çevrili stratejik bir konumda yer alıyordu. Bu durum devletin hem kara hem de deniz yollarını kontrol etmesini teorik olarak mümkün kılmıştır. Ancak coğrafyanın getirdiği avantaj, büyük deniz aşırı imparatorluklar için kritik olan okyanus gücüne sahip olmayı gerektiren donanmaların kurulmasıyla kıyaslandığında Osmanlı'nın durumunu sınırlamıştır. Özellikle Akdeniz'de var olan denizcilik kültürü, büyük açık deniz savaşları yerine daha çok kıyı savunması ve ticaret yollarını korumaya yönelik faaliyetlere odaklanmıştır. Stratejik tercihler ve donanma politikası. Osmanlı'nın deniz stratejisi, devletin genel dış politika öncelikleriyle yakından ilişkilidir. İmparatorluk, kolonileşmeye yönelik yayılmacı bir politika gütmediği için devasa bir donanmaya yatırım yapma gereksinimi hissetmemiştir. Avrupa'da deniz gücü, hem askeri hem de ekonomik emperyalizmin temel direği iken, Osmanlı'da deniz gücü daha çok yerel denetim, ticari ve askeri taktikler çerçevesinde kullanılmıştır. Bu stratejik tercih, donanmanın modernleşememesinde ve teknolojik olarak geride kalmasında etkili olmuştur.
Osmanlı Devleti'nin idari, toplumsal ve kültürel dinamikleri, devletin kurumsal yapısı ve donanma yatırımları. Osmanlı'nın devlet yapısı, merkeziyetçi ama aynı zamanda esnek bir idari sisteme dayanıyordu. Ancak donanma gibi yüksek maliyetli ve sürekli yenilik gerektiren alanlarda devletin bürokratik yapısı ve kaynak dağılımı yetersiz kalmıştır. Özellikle Sultan Abdülhamit döneminde donanmanın Haliç'e hapsedilmesi olarak da adlandırılan politikalar deniz kuvvetlerinin etkinliğini ve modernleşmesini olumsuz yönde etkilemiştir. Bu durum hem askeri hem de ekonomik açıdan Osmanlı'nın denizcilik potansiyelini kısıtlamıştır. Toplumsal yapı, devşirme sistemi ve askeri insan kaynağı. Osmanlı'da donanmada kullanılacak denizci sayısının sınırlı olmasının bir nedeni de denizcilik kültürünün coğrafi ve toplumsal yapıya dayalı olarak gelişmemiş olmasıdır. Devşirme sistemi, askeri insan kaynağı açısından önemli bir rol oynamış, ancak denizcilikte yetkin personelin yetiştirilmesi konusunda yeterli altyapı sağlanamamıştır. Avrupa'da denizcilik geleneği uzun yıllar süren denizcilik okulları ve akademileriyle desteklenirken, Osmanlı'da bu alanda sistematik bir eğitim ve yetiştirme politikası bulunmamıştır. Kültürel ve ideolojik faktörler. Osmanlı toplumunda batıdaki bireycilik ve kapitalist dinamiklerin aksine toplumsal dayanışma ve geleneksel yapılar daha baskındı. Bu durum, yenilikçi ve risk alabilen bir denizcilik kültürünün oluşumunu engellemiştir. Ayrıca imparatorluğun ideolojik yapısı, İslam medeniyeti ve yerel geleneklerle şekillenmiş, bu da Avrupa'nın denizcilik atılımlarını taklit etmekten ziyade kendi özgün yapılarını korumaya yönelik bir eğilime yol açmıştır. Dolayısıyla Osmanlı'nın deniz gücü, modern Avrupa devletlerinin geliştirdiği denizcilik ideolojisinden oldukça farklı bir yöne evrilmiştir. Avrupa ile karşılaştırmalı değerlendirme. Avrupa'da donanma gelişimi ve Osmanlı'nın yetersizliği. Avrupa devletleri, özellikle İspanya, Portekiz, İngiltere ve Venedik gibi devletler, denizcilikte büyük yatırımlar yaparak devasa okyanus filosu oluşturmuşlardır. Bu devletlerde teknolojik yenilikler hızla benimsenmiş, büyük gemi inşa teknikleri geliştirilmiş ve küresel ticaret ağı kurulmuştur. Buna karşın Osmanlı donanması sayıca ve teknolojik açıdan Avrupa'nın gerisinde kalmıştır. Avrupa'da denizcilik sadece askeri güç olarak değil, aynı zamanda ekonomik emperyalizmin temel unsuru olarak da gelişirken, Osmanlı'nın donanması daha çok yerel savunma ve sınırlı ticari faaliyetlerle yetinmiştir. Ekonomik ve finansal sistemlerin farklılığı.
Avrupa'da kapitalist sistemin temellerinin atılması, büyük sermaye birikimi ve dinamik piyasa ilişkileri, denizcilik teknolojisine ve filosunun büyüklüğüne doğrudan yansımıştır. Osmanlı'da ise ekonomik yapı, tarım ve yerel üretime dayalı kalmış, finansal altyapı yetersizliği nedeniyle büyük denizcilik yatırımları mümkün olmamıştır. Bu durum, Avrupa'nın deniz gücüyle küresel ticarette üstünlük kurarken, Osmanlı'nın sadece sınırlı bir deniz gücüne sahip olmasının nedenlerinden biridir. Stratejik amaç ve coğrafi kapsam. Avrupa devletlerinin denizcilik stratejisi, yeni keşifler, kolonileşme ve küresel ticaret ağlarını kurma amacı güderken, Osmanlı daha çok kendi sınırlarını ve çevresindeki ticaret yollarını korumaya odaklanmıştır. Bu stratejik tercih, donanmanın yapısal farklılıklarını da beraberinde getirmiştir. Avrupa'nın açığa bakan okyanuslarında gemilerin boyut ve teknoloji bakımından hızla gelişmesi beklenirken, Akdeniz gibi daha sınırlı coğrafyalarda faaliyet gösteren Osmanlı donanması bu tür bir evrime girememiştir. İnovasyon, devlet yapısı ve kültürel miras, teknolojik inovasyonun sınırları. Osmanlı bazı dönemlerde teknolojik yeniliklere ayak uydurabilmiş, hatta kısmi uygulamalar yapmış olsa da bu yenilikleri sürekli ve geniş kapsamlı bir şekilde hayata geçirememiştir. Avrupa'da gemi inşa teknikleri, denizcilik eğitim sistemleri ve finansal kaynakların yoğunluğu, yenilikçi teknolojilerin hızla yayılmasına olanak sağlarken, Osmanlı'da benzer yatırımların sürdürülebilirliği zorlaşmıştır. Bu durum hem askeri başarılarda hem de ekonomik rekabette belirgin farklar oluşturmuştur. Devletin modernleşme süreci ve donanmanın rolü. Osmanlı'nın modernleşme süreci, özellikle on dokuzuncu yüzyılda batılılaşma çabalarıyla beraber belirli adımlar atılmış olsa da donanmada kapsamlı bir reform gerçekleştirilmemiştir. Modern devlet anlayışıyla uyumlu, sanayileşmiş ve teknolojik altyapıya sahip bir deniz gücü kurulamamış, bunun yerine kısıtlı kaynaklarla sınırlı alanlarda faaliyet gösteren bir donanma yapısı mevcudiyeti sürmüştür. Bu durum, Osmanlı'nın modern devletler arası rekabetinde dezavantaj yaratmıştır. Kültürel ve idari miras. Osmanlı İmparatorluğu'nun idari yapısı toplumsal dayanışma ve geleneksel değerler üzerine kuruluydu. Devşirme sistemi, bürokratik yapının esnekliği ve yerel otoritelerin gücü, denizcilik gibi yüksek teknolojili alanlarda yeterince etkin bir altyapı oluşturulmasını engellemiştir. Bununla birlikte Osmanlı'nın kültürel mirası, mimari, edebiyat, müzik ve diğer sanat dallarında büyük izler bırakmış. Ancak bu miras doğrudan askeri inovasyon ve donanma gelişimiyle ilişkilendirilememiştir. Sonuç, Osmanlı donanmasının tarihsel değerlendirmesi.
Emrah Safa Gürkan'ın anlatımında öne çıkan en önemli noktalardan biri, Osmanlı'nın donanmaya yönelik yaklaşımının modern Avrupa devletleriyle kıyaslandığında farklı bir paradigmaya dayandığıdır. Osmanlı donanması, sayı bakımından zaman zaman üstün gibi görünse de, teknolojik yeniliklerin takibi, ekonomik altyapının yetersizliği, stratejik tercihlerin dar görüşlülüğü ve devletin genel idari yapısı nedeniyle modern anlamda sürekli rekabet gücüne sahip bir deniz kuvveti oluşturamamıştır. Bu durumun sebeplerini şu şekilde özetleyebiliriz. Teknolojik geride kalma. Kadırga gibi kısa ömürlü gemilerle yetinilmesi, modern gemi teknolojilerinin, örneğin Kalyon, Gem of the Line geliştirilmesinde geri kalma, donanmanın kısa sürede modası geçmesine yol açmıştır. Ekonomik yetersizlik. Tarıma dayalı feodal ekonomik yapı, sermaye birikimi ve sanayileşmenin eksikliği büyük ölçekli denizcilik yatırımlarını kısıtlamıştır. Stratejik tercihler. Osmanlı bir sömürgeci imparatorluk olmadığından okyanus aşırı geniş bir donanmaya ihtiyaç duymamış, daha çok bölgesel savunma ve kıyı kontrolüne odaklanmıştır. İdari ve toplumsal dinamikler. Devşirme sistemi, bürokratik yapının esnekliği ve yerel otoritelerin gücü, denizcilikte profesyonel ve sürekli bir insan kaynağı oluşturulmasını engellemiştir. Kültürel mirasın etkisi. Osmanlı toplumu, Batı'nın bireycilik ve kapitalist dinamiklerinden ziyade geleneksel, dayanışmacı ve esnek yapılarla şekillenmiş. Bu durum, denizcilik gibi yüksek risk ve yenilik gerektiren alanlarda uzun vadeli yatırımların yapılmasını zorlaştırmıştır. Dünya literatüründe Osmanlı donanması üzerine yapılan çalışmalar genellikle bu faktörlerin birbirine paralel bir şekilde etkili olduğunu ortaya koyar. Avrupa'nın denizcilik atılımları, teknolojik ve ekonomik altyapı ile desteklenirken, Osmanlı'nın durumunda coğrafi avantajlar, stratejik tercihler ve toplumsal yapı donanmanın evrimine yön vermiştir. Bazı uzmanlar Osmanlı'nın donanmaya yönelik tutumunu Korsanlar Birliği olarak tanımlayarak bunun imparatorluğun mevcut kaynaklarını ve ihtiyaçlarını en verimli şekilde kullanma çabası olduğunu belirtir. Diğer yandan modernleşme sürecinde donanmanın yetersiz kalması, Osmanlı'nın Batı ile olan askeri ve ekonomik rekabetinde belirleyici bir dezavantaj oluşturmuştur. Sonuç olarak Osmanlı İmparatorluğu'nun denizcilik tarihi, yalnızca askeri bir donanmanın varlığı ya da yokluğuyla sınırlı kalmayıp, aynı zamanda imparatorluğun ekonomik, idari, toplumsal ve kültürel dinamiklerinin bir yansıması olarak görülmelidir. Avrupa'nın deniz gücüyle kıyaslandığında Osmanlı, farklı öncelikler ve kısıtlamalar doğrultusunda şekillenmiş, bu da zamanla denizcilik alanında modernleşme ve rekabet gücü kazanmada yetersiz kalmasına neden olmuştur.
Bu değerlendirme hem Osmanlı tarihine dair geleneksel görüşleri hem de modern tarihçilerin ve uluslararası akademisyenlerin analizlerini birleştirerek İmparatorluğun denizcilik politikasını çok boyutlu bir perspektiften ele almaktadır. Böylece Osmanlı'nın kendi donanması sorusuna verilecek yanıt basit, var veya yok şeklinde değil, dönemin koşulları, ekonomik yapılar, stratejik tercihlerin yanı sıra toplumsal ve kültürel mirasın etkileriyle şekillenen, karmaşık ve çok katmanlı bir olgu olarak ortaya çıkmaktadır. Değerlendirmeler ve ileri perspektifler. Günümüz araştırmalarında Osmanlı denizciliği üzerine yapılan çalışmalar, İmparatorluğun askeri başarısızlıkları ve yenilik eksikliği ile birlikte aslında mevcut kaynakların en iyi şekilde kullanıldığına dair alternatif yorumlar da sunmaktadır. Örneğin bazı akademisyenler Osmanlı'nın donanma politikasının bölgesel denge ve kıyı savunması açısından başarılı olduğunu, fakat küresel denizcilik rekabetinde teknolojik ve ekonomik açılardan yetersiz kaldığını öne sürerler. Ayrıca Osmanlı'nın idari yapısının ve toplumsal değerlerinin modern devlet anlayışından farklı bir yapıda olması, donanmanın geniş kapsamlı modernizasyonunu zorlaştırmıştır. Avrupa'da devlet ile sermaye arasındaki etkileşim, modern denizcilik teknolojisinin yaygınlaşmasında kritik rol oynarken, Osmanlı'da devlet, merkeziyetçi ve geleneksel yöntemlerle yönetilen bir yapı olarak denizcilikte inovasyonun önünü tamamen açamamıştır. Son olarak Osmanlı denizcilik mirası bugünkü modern Türkiye'nin deniz stratejilerinde de dolaylı olarak kendini göstermektedir. Osmanlı'nın tarihsel deneyimleri devletin sınırlarını koruma, stratejik savunma ve ekonomik kaynakların verimli kullanımı konularında bugün bile dersler içermektedir. Bu bağlamda Osmanlı'nın donanmaya yönelik yaklaşımı yalnızca askeri bir başarı ya da başarısızlık olarak değil, aynı zamanda imparatorluğun genel yapısının ve tarihsel koşullarının bir yansıması olarak değerlendirilebilir. Kapanış. Özetle, Osmanlı İmparatorluğu'nun donanma tarihi, geleneksel anlamda bir modern donanma kurulamamış olsa da, İmparatorluğun mevcut kaynakları, coğrafi konumu, stratejik tercihleri ve toplumsal yapısıyla uyumlu bir denizcilik sistemine sahip olduğunu göstermektedir. Bu sistem, Avrupa'nın küresel denizcilik gücüyle kıyaslandığında sınırlı kalmış, ancak kendi döneminde bölgesel savunma ve taktiksel üstünlük sağlama gibi işlevler açısından etkin olmuştur. Dünya literatürü ve uzman görüşleri de bu karmaşık yapıyı anlamak için ekonomik, teknolojik, idari ve kültürel unsurların bir arada değerlendirilmesi gerektiğini vurgulamaktadır.